Selamlar herkese merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vodafone internet üzerinden nasıl hediye kazanırsınız bunu detaylı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bu tarz içerikte için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Google'da Vodafone bedava interneti arattırıyorsunuz ve önünüze iki tane sayfa çıkıyor. Bunlardan ikincisi olan nasıl hediye kazanabilirim eee, sayfasına tıklıyorsunuz. Burada biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an internetimiz biraz ağır. Biraz bekletecek bizi arkadaşlar burada. Evet. Sayfa şu an yükleniyor. Arkadaşlar bu arada çoğu kişi girdiği için sistem bazen ağırlaşabiliyor. Bunu da baştan belirtelim. Çünkü bir hayli insanların girdiğini söylemekte fayda var. Evet şu an hala yükleniyor arkadaşlar. Evet geldi. Arkadaşlar burada hediyeni gör butonu var. Bu butona tıklıyorsunuz ve cep telefon numarasını giriyorsunuz. Cep telefon kendi cep telefon numaranızı giriyorsunuz. Ondan sonra telefonunuza bir tane onay kodu geliyor. Ve bu onay kodunu arkadaşlar siz buradaki tahüt e, taahhüt bitiş tarihine girdiğin, girdiğiniz an e, telefonunuza yaklaşık 20 ila 250 GB arası hediye internet geliyor. Bu bazen bir ay oluyor, olabiliyor bazen 2 ay olabiliyor. Süresi değişiyor arkadaşlar. Bunu baştan belirtelim. Dediğim gibi olay bu kadar basit. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa bana yorumlar kısmından ulaşabilir. Ee, sorunlarınızı bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Videomuzun sonuna geldik bu tarz içerik şey için. Videomuza kanala, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kendinize iyi bakın.